Merhaba arkadaşlar, ben Warzo ekipten Kaan, Miraç burada ve Alper de burada.
Merhaba. Hadi gidelim.
Evet, Tekkit'e devam ediyoruz. Ben en son tarla yapıyordum, Miraç ev yapıyor da buradan aşağı nasıl ineceğiz?
Dördüncü bölüm.
Güzel bir soru değil mi?
Dur bir dakika bekle. Onu da ayarlayacağım.
Keşke su olsaydı bende ya. Şu ağaçtan ineriz kanka, gel Alper.
Bekle ayarlıyorum onu.
Ha.
Gel. Oba.
Tamam.
Güzel. Ben şurada tarla yapıyordum, bakalım ne olmuş durum.
Ben şimdi biraz farklı yerlere gidiyorum. Siz orada yap.
Ma şey aslında ya, ma şeye de başlasak artık şu teknolojik şeylere.
Tarari, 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 tarari.
Evet. Bu bölümde biraz şey yapalım.
Aynen öyle.
Ben bir dungeon falan bulmaya gidiyorum.
Ee, Miraç altı M param var la. Onu almam lazım senden.
Tamam da
Bu arkadaşımız da Ufuk. Şu anda pokerden konuşuyor.
Aynen. Şu an videodayız.
mikrofonu sustur kanka.
Yok, konuşabilir bence, konuşabilir.
Aynen, sıkıntı yok da. <coughs> O.
Bir kırk üç oldu.
<coughs>
Ha, ölürsün yavaş.
Ölüyordum zaten. Arkadaş Minecraft ölmüyoruz.
Evet, bugün Kaan'ın doğum günüydü.
Aynen.
Evet.
Güzel bir vurduk ve Ondan herhalde böyle oldu. Boğazım niye olduysa böyle.
Abi bu pe- petrolleri nasıl işleyeceğiz biz ya?
Oğlum onu kova kova getirin de evde dursun ya.
Onu buluruz ya birkaç bölüm.
Yani evin içine bir yere dökelim.
Kovam.
Sonsuz petrol oluyor mu acaba?
<laughs> Vallahi hiç düşünmedim onu.
Niye sonsuz su olmuyor mu?
Oluyor.
Oluyor.
E tamam, o zaman sonsuz petrol de oluyor.
Zekice. Ulan ya, yaradan Rabbim ne beyinler yaratıyor.
Neyse, biraz kömür kazalım size.
Yine bağlayacağız o bölüm gibi.
<laughs> Aa,
Ondan sonra
tarla yapmak var ya. Müthiş bir şey.
müthiş.
Müthiş bir şey değil yani. Bir tek ben yaptığım için bana.
Zevk alıyorsan sıkıntı yok.
Şimdik. Bunun ortası bura. Oba. Hop hop.
Tamam abi.
Şu evi bitirip biraz şey yapmam lazım. Artık teknolojik aletlere.
Aynen, yavaş yavaş bu madenleri falan işleyip bak bakayım neler yapabiliyoruz bu bulduklarımızla falan. Belki güzel bir şey oluyordur.
Sonra onun bir kısa yol tuşu oluyordu. Bir şeye basıyordun.
R'ye basıp ona mı basıyordun?
R mi?
Bir, bir tuşa basıp işte öyle oluyordu ama hatırlamıyorum ben tuşu.
Evet abi. Buldum.
Neyi buldun?
Bu çölde ne oluyordu ya?
Hmm, galiba ben de buldum.
İçin çölde hazine falan oluyordu. Onu buldum.
R R o tuş R kanka.
Tamam.
Aynen R diye hatırlıyorum.
Aa, köylüler var ha.
Ne?
Çölde köy buldum. Mira sen buraya girmiş miydin?
Fil mi bu?
Yok giremedim.
Çölde köy.
Hop.
Adamların şimdi köyünü yağmalıyım.
Oyuna da köyü yağmaladık. Ne şanslı adamız ya.
Abi Skype'tan bir şeyler oluyor sanırım ama.
Aynen. Sanki birileri bir şeyler yazıyor.
Fuk yazıyor. Çıkıyormuş. Görüşürüz diyor.
Hayırlar.
Görüşürüz.
Abi kitapları vuruyorum.
Vur vur vur. Evet.
Vur oğlum vur. Lazım onlar. Joker vur vur vur.
Köylüler bakmayın bana öyle. Hakkınızı helal edin.
Tamam.
<laughs> Köylülerden şey isteyen adam ya. Helallik.
Ne demişler kanka, ama bu dünyada ama ötekinde yakandayız Fenerbahçe.
Vay. Ne laf dedi be.
Abi bu köylülerin sandıkları nerede? Sandıkçı köylüler.
Şunun etrafını toprakla çevir.
Abi ya bu köye baksana ya. Bizim köy daha güzel bunlar.
Öyledir be kanki.
Ben...
Minecraft'ın köyünden ne beklersin? Ama bazen çok güzel oluyor ya. Ama oğlum o fail neydi lan?
Abi abi
Böyle şeye suya kurmuşlardı herhalde.
Tamam.
Bir oynadığımızda.
abi köyde chest bulamadım ya ben.
Oha. Demirci falan vardır kanka. Onda güzel şey bulursun.
Kanka demirciyi bulamadım. Çöl oldu mu? Ha, inmiyor aşağı bir. Gidiyor.
Oba. Of, toprak yetmedi. Böyle bir şey var mı ya?
Aa, kesin burada. Burada su deposu var. Creeper patlamış burada.
Şuradan toprak kazayım.
Evet. Demirci sanırım burası. Evet demirci. Yaşasın demirci.
Yeter mi bu kadar?
Abi demircinin chest'i. Boş chest ya. Bu ne?
Oha. Bizden önce biri mi sömürdü orayı? Yoksa sömürülmüş bir şeye mi gittin?
<laughs>
<gasps>
Abi kim sömürmüşse niye şeyleri almamış? Ben bu eve girmiştim.
Ay be.
Abi chest boş olur mu?
Olmaz. Allah belamı versin. Niye böyle bir şey dedim?
Neyse başka bir eve girmeyi planlıyorum şu anda.
Öf. Stres oldum.
Geldim.
Nereye geldin?
Burada değildim. Bu ne lan?
Neredeydin lan? Ağaç mı kesiyordun?
Yo. Kardeşimi yatağına koydum.
Madene mi gittin? Aa, oğlum.
Ne kadar ağırlaştı ya, canımı aldı.
Kim, Serhat değil mi?
Evet.
Zaten ayaklarım ağrıyor. La buraya niye koyulmuyor bir şey ya?
Allah.
Bir de evde de teptiniz tabi horo.
Abi o bir şey değildi ya. Hoca bir hareketi milyon kere yaptı.
Oğlum adam sizi gördü yetenekli tabi.
Ya kanka sağlık, şimdi biz sadece bizim okul olarak yapıyorduk bu şeyleri.
He.
Sağlık Meslek Lisesi'nde kattı bize.
O kötü olmuş.
Kalabalık, kalabalık olduk ama orası iyiydi. Şey yoktu ya. Onlar bizden geride geliyorlar.
Ha. Adamlar dandik diyorsunuz yani değil mi?
Ya öğrenecekler ama ne zaman? Eyvah, akşam mı oluyor?
YOLO! Lanet olsun. Şuradan şuraya atlayamadım ya.
Abi bir sürü su şekli var. Bu kadar su olur mu ya?
Şunu niye koyamıyorum buraya? Allah Allah.
Biraz şeyleri öğrenebildin mi?
Ne oluyor lan? Şu an oyunda garip bir hataya tanık oluyorum.
Abi şu uzaya çıkmanın yolunu öğrenebildin mi Miraç?
Oğlum en üst seviye değil mi uzaya gitmek lan? Şimdiden uzaya nasıl gideceğiz?
Kanka nasıl gideceğimizi bilelim de gerisi
Ha ona göre item mi toplayalım?
yani hani mesela ben hiç altın al
Oğlum şurada gerekli itemler yazıyor. Şu E'ye basın, sağda bak şeyler var. Nasıl yapıldıklarına bakın.
ama hangi item olduğunu bilelim ki nasıl yapıldıklarını.
Bak mesela oksijen tankları lazım olacak çünkü uzayda şey yok, hava yok. Şu E'ye basın, aşağı doğru gelin. on ikinci sayfada olması lazım. Nasıl yapıldığını gösteriyor. üç tane kırmızı yün. Tin canister diye bir şey. Oo, missing te- he, tin ingot. Bak bundan var bizde. Bunu yapabiliriz. Oksijen tankı yapabiliriz ama kırmızı yün lazım bir de.
Kırmızı yün.
Onu renklendireceğiz herhalde.
Kırmızı yün.
Başka türlü olmuyor. Yalnız akşam oldu.
Aynen zombileri görüyorum.
Oo, oh, Spider-Man lan o.
Abi ilk defa bir Enderman gördüm ve zıplıyordu. Yani zıplayan Enderman.
Zıplayan Enderman.
Eve sana T P'leniyorum.
Allah diyen kömür gibi oldu.
Evet. Yatakları kurabiliriz. Bu da nedir arkadaş ya?
Ne ne o kanka?
Şey, ulan vurmayın.
Ya kürek yok mu oğlum?
Kürek kanka bir yerde çok az canlı olan vardı. Kitapları koyuyorum sandığa. Kömürleri. Bu kum taşını.
Of of. Oğlum ha bunu kim kırıp?
Abi ya.
Bunlar hep Allah'ın delili oğlum. Bunları böyle koyma.
Abi merdiven yapayım ben.
Oğlum yataklar yukarıda mı Mico? Oo.
Aynen.
Adam yapmış.
Yer altında olmaktan iyidir. Koyla yatakları.
Yer altında uyuduk tabi, bizim, bizim kafalar o yüzden böyle.
Ay. Miço şeyde koysana.
Oba.
Crafting table.
Alın.
Al. Crafting table ne kanka?
Alın beyler.
Aynen.
Evin tavanına kum koymaya çalışan köylü.
Abi siz şimdi yatın.
Çok zevkli lan. Bak şimdi. Woo!
Bundan evler de aslında hoşuma gidiyor benim.
Ama bir creeper patlasın yerle bir. Neredesin oğlum, gelmeyeceksin mi?
Ben mi? Bana mı diyorsun?
Oğlum yatın uyuyun da.
Yapacağız.
Oh, atar yaptım.
Abi merdivenleri ben ne yaptım? Allah ıslah etsin beni. Merdiven yapmadım.
Herkes çıktı, ben indim arkadaş ya. Haydi haydi uyuyun.
Yok lag var, merdiven yapmışım.
Hoy hoy.
Siz yatın, ben merdivenleri koyayım geliyorum. O basamağa merdiven koyacağım.
Oğlum biz yatınca ne fark edecek ki? Hep beraber yatmadıkça geçmiyor zaman.
Tamam hatta. Tamam. Siz orayı halledersiniz. Yatın lan, hadi gidelim.
Haydi haydi haydi. Hadi Miraç.
Miraç. Miraç.
Miraç. Oğlum niye konuşmuyor Miraç?
Miraç'ı kaybet. Miraç orada mısın?
Ha, gelmiyor muydu sesim?
Hayır.
Yo.
Hı. Hı.
Tamam. Siz hallet.
Dedik acaba mikrofonunu mu susturdu ya? Haydi hep beraber bir yere gidelim. Hep ayrık gayrık takılıyoruz.
Kanka şu anda evin bir işlev.
Oğlum elimde bir şey var. Bu ne? Ananı. Ne oldu? Bu ne lan? Beyler gelin bakayım. Bu nedir?
Oğlum dur, iron şey yapacağım herkese. Kazma.
Gelin de bakın ne buldum.
Oğlum crafting table nerede?
Kanka skeleton var. Altından zırh falan yiyor.
Şuna bak, şuna bak. Admiral, şuna bak.
Tamam.
Tıklasa şuna.
Bu ne lan?
Ya.
Bilen biri varsa yorum atsın.
Aynen.
Abi biriniz Miço sen paso demirsin kanka.
Efendim canım.
Hepimize bir tane kazma yapıyorum ha.
Paso demir miyim?
Bir. İki.
Abi
<gasps> Ne, dört tane yaptım, sıkıntı yok.
tamam ya, kazma işe yarar.
Bir de Iron Sword.
Mesela ilk ne yapalım?
İlk kanka madene ineceğiz tabii ki.
Aynen, bu işte bize en çok lazım olacak şey maden.
Abi nasıl öldüm? Creeper öldürdü beni. Lanet olsun.
Beyler bütün maden için gerekli olan her şeyi a, yaptım Miraç.
Madem mi? Madem nedir?
Ya madem ah.
Madem badem gibi çok güzel genel.
Ah. Şunları al Miraç.
Dur.
Abi Creeper niye benim yanımda patlıyorsun paso?
Yemek alın.
Abi dur ya.
Çürümüş et.
Merdiveni yapan kör oldu. Bu nedir?
<laughs>
Siz ne kadar odunsunuz arkadaşlar. Bu yanmıyor, yanma da yanmıyor ya. Bu güneş nerede? Yaksana şunları.
Çürümüş et aldım vallahi. Yemek bir tek çürümüş et var.
Ha?
Alper neredesin?
Zombilerle baş etmeye çalışıyor.
<gasps> Creeper nereye girdi?
Sakın şu evin içinde patlamasın. Nereye?
Oğlum yok yok, evin içinde değil, girdi tavuk çiftliğine ya. Yanar inşallah.
Dur uzaktan vuracağım onu.
Kanka ha okla mı?
Dur bekleyin.
Of!
Allah belanı vermesin.
Abi Creeper'ın patlamasını gördüm.
Şu evi topla ne olur. Bu nedir ya? Of.
<laughs> Oğlum top ya, bu evi taştan mı yapsak ne yapsak?
Taştan yapınca <laughs> patlamıyor mu kanka?
Ya daha az kırılıyor.
Aynen. Mantıklı.
Bu ne oğlum, bir patlıyor ev <laughs> yerle bir ev diye bir şey kalmıyor.
Kanka çit koyun.
Haydi beyler gidelim. Alper sana
Hayır.
Peki evi topladın mı?
itemlerini vereyim.
Evi topladın mı sen?
Evi toplayın aynen. Gelince orada ben creeper falan görmek istemiyorum. Abi inek çiftliği ya bizim evin arkası.
Onu yapacağım ben zaten. Üç tane şey var, toplarım onları.
Dur bakayım abi. Tamam bana T P'lenin. Dungeon'a in.
Beyler dur ha buradan. Creeper vurmaya çalışacağım. Tavuk vurmadan.
Abi bana T P'lenme. Bu dungeon çürük çıktı.
Müthiş ya.
Aa öldürdüm onu. Ha ha.
Haydi Alper'e T P.
Olma henüz değil kanka. Siz bu farklı yönlere gidelim ki büyük bir dungeon bulunca o
Oğlum ama hiç beraber yani bu videoda bir tek ben gözüküyorum. Saçma oluyor.
yani konuşmamız yeter biz. Sıkıntı yapma.
Oğlum beraber gidelim daha bir farklı yönlerden gideriz en azından.
İşte diyorum ki farklı yönlerden gidelim. Kim bulursa ona T P'lenelim.
E tamam işte aynı yönden üç farklı kollara dağılalım. Hani daha şey olur. En azından bir bölgeyi talan etmiş oluruz.
Kodum yet.
Ya siz onu bunu bırakın. Yiyeceğimiz var mı bizim?
Ya, T P atıyorum.
Bana mı?
Hı hı.
Evet.
Kanka şunları al. İtemleri vereyim de. Ha bir, iki, dur.
Dur. İtemleri veriyorsan benim ezik itemleri çöpe atayım.
O kadar. Başka yok.
Şunu. Şunu.
T P Tab
Şunu.
Çürümüş et verebilirim.
Nostra.
İki tane de bende var.
Haydi ye- bir yerden kazmaya başlayalım. Ya burada taş biyomu bir şey yok mu ya?
Kanka. Taş biyomu var. Durun. Gelin benimle.
Beyler durun, map
Sanji, ay Sanji dedim.
Kanka bak şurada şey var ya.
Miraç.
İnek var.
map
İnek.
Aa aynen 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 haydi.
yüklenmedi bende, durun.
İneğin yanında ne var?
Lan map yüklenmedi, uçuyorum havada.
Orada bir şey var ya. Boşluk, girelim oraya.
Bir bakalım onu.
Püh, lanet olsun oyununa.
Ben buraya gelmişim herhalde daha önceki map yüklü ben.
Aynen kanka. Dungeon'mış o. Bir dungeon gibi mağaranın girişi diyelim. Cave. Burada,
Aynen aşağı gidiyor bu. Aa.
Neredesiniz oğlum?
buradan gidilmiyor. Ama kazarsak gideriz.
Aynen kazsak bence buradan. Kanka T P ol.
Önümden çıkarsan sevinirim.
Bak ben bu yönden kazıyorum.
Kanka kazın aşağı doğru. Boş verin.
Ya herkes farklı yöne gitsin. Oo, fener almayı unuttuk.
İşte bu kötü.
Sen al da gel kanka.
Kömür bulsak, odun var mı kimsede?
Yok, sen al da gel.
Var bende.
Ha.
Bende var o.
Tamam o zaman kömür bulun.
Aga
E, odunu nasıl çubuğa çevireceksin sorabilir miyim?
Ben de buradan gideyim.
o epeyce odun var.
Oğlum şeyden dönüştürülüyor. O kadar iki tane şey tahtayı üst üste koy.
Ha, aynen.
Epeyce de bir de odun var.
Ya sıkıntı olmaz yani. Bir şey de anlamıyorum, kömür müdür değil midir?
Aga ben hiçbir şey göremiyorum. Bak laptopun şeyi full parlaklığı.
Ben de açayım ya, dur. Options. Video. Brightness nerede ya? Ah.
Gelin beyler.
Bu ne, buldun mu?
Evet. Gelin benimle. T P'lenin.
Geliyoruz ya.
Evet geldim.
Geldik. Oo, sömür.
Sömürün beyler, ben götünüzü kolluyorum.
Sömür sömür.
Odunları
Kanka ikişer tane odun at bize.
kanka direkt stick attım. O sticklerle yapın.
Bana da at stick.
Bana atma. Ha atmış tamam. Dur ben
Or- ortaya da elli iki tane odun yaptım.
al.
Hemen yapın onlardan.
Tamam.
Yaptım. Oh iyi. Şimdi farklı yönlere dağılın.
Şu tarafta aha bir şey.
Kanka yap, yaptığınızda bana şey
Elmas mı lan bu? Bu ne?
Elmas mı o?
vermeyecek misiniz?
Bilmiyorum ne bu?
La bana ver, veris, versenize şey meşale.
Ha, al kanka.
Meşale verin. Meşale.
Al.
Meşale.
Bana mesaj mı geliyor ya? Nasıl kontrol edeceğim? Neyse bu bölümü burada bitirelim de devam edelim.
Kanka şu.
Çok uzun oldu video.
Tamam bu bölüm toplan toplan.
Neyse arkadaşlar bu bölümden bu kadar. Diğer bölümde maden macerasında görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça.
Bakalım.